Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E-postada gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. HGTV'ye giriyoruz. Yeni bir ev daha gelmiş buraya. Ne diyor? Et satışta olan bu evi satın aldı. Şimdi ise tek eski sahiplerin başlattığı yenileme bitirilmesi için yardıma ihtiyacı var. Hemen gelelim. Yardıma ayıp ediyorsunuz. Evet. Gelelim. Çöpü dök. Tamam. Burada çöp var mı? Yok. Şu ne? Evet. Çöpler bitti. Hazır gelmişken şu yabani otları da kopartalım diyecektim ki. Tamam. Kolonumuz. Tamam. Girelim. Oo, bayağı güzel eşyalar. Sat demez inşallah o eşyaları. Bunlar bayağı güzel kullanılır çünkü. Bakalım. Deri mobilya çok şık. Elimizde tutalım. Benzer tarzda başka mobilya seçeriz. Daha modern. Ya yürü git. Elimizde tutalım. Gel abi. Abla güzel kararlar veriyor. Şöyle. Seni de şuraya koyalım. Seni de alalım. Şuraya koyalım. Seni de şuraya koyalım. Evet. Boya veya tamam. Boyarız. Şimdi yerleri bir yapalım. Evet. Şurayı yaptık mı? Güzel. Şöyle large alalım. Anca yeter. Şöyle boyayalım şuraları da.
Tamam. Yenileriz. Şöyle mükemmel oldu burası. Şurası da harika oldu. Evet, fayans yapmamızı filan istiyor bizden. Evet, ben de diyorum yere geçelim önce. Şurayı boyayalım önce. Hemen önümüzde çünkü. Şöyle boyaya batıralım. Tamam. Buraya bir aydınlatma bir şey var mı? Varmış. Alalım da önümüzü görelim. Evet, gayet güzel. Boyamız bitti.
Güzel. Güzelce bitirelim şuraları da, az kaldı. İyi, 168 olmuş boyamız. 180'e çok az kalmış. Evet, artık fayansa geçebiliriz. Tamamdır. Hemen alalım fayanslarımızı. 15 tane yeterliymiş. Evet, bir tane daha fayans atalım şuraya. Hemen hızlıca. Şöyle. Evet. Sat abi bunları. Evet, şimdi oldu. 3 tane perde. Sana da bir perde takalım.
Şöyle yapalım. Şu şurada kalsın. Çünkü buraya devasa ahşap masa alacağız. Hatta şunlar şurada kalsa çok iyi olur. Tamam. Şunu da şöyle koyduk. Şimdi daha güzel oldu. Kaç sandalye? 6 sandalye. Hemen koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Klasik mavi alalım. Yani bu nereye gider ki? Şuraya koysak anca yeridir yani. Tamam. Yani hadi seni şuradan alalım. Şuraya koyalım. Güzel bir banyo. Vallahi gayet güzel. Hiç bozmuyorum. Tamamdır. Bir tane de tamam. Önce şunu bir yapalım. Yani güzel. Burada bir şeyler var. Evet, onu tutmak lazım. Bu evin mazisini falan. Bu şeyi mekan için fazlası yok. Oraya uyacak başka bir şeyle değiştirin. Evet. Daha yedim diyorum ben.
Evet. Dayım doğru söylemiş. Gerçekten bu daha güzel oldu. Evet, şöyle bir masa lambası. Şu renk olmasın da. Tamam. Evet, bu ne? Burada bir garip bir şey var. Aa, gizli bodrum bulduk valla. Niye böyle bir şey yapmışız ki biz şimdi anlamadım. Bayağı da güzel bir şey bulduk ha. Şu koltuklar harikaymış mesela. Güzel. Bir bilardo masası. Şuraya. Şöyle güzel geniş geniş. Ya da şöyle nasıl olsa. Evet. Nasıl olsa böyle daha güzel sığacak. Evet, şöyle bir langırt kuralım. Çok güzel. Harika oldu bence ev. Deri koltukları koruduk.
Bakalım başka görevler. Gelmiş mi HGTV'ye? Çok hoşuma gitti. Şu an için sadece bu var. Bu neymiş? Sadece yarısı. May'nin müşterisi bu yarı müstakil evin yarısını satın almak istiyor. Sadece biraz rötuşa ihtiyacı var. Şuraya mı alacak? Ya da şuraya mı alacak? İlginç. Neyse. Bunu bir sonraki bölümde göreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.